Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey azametinin şaşılacak harikaları bitmek bilmeyen Yüce Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline, ehli beytine salat eyle ve bizi azametin hakkında eğriliğe sapmaktan koru. Ey saltanatının süresi sona ermeyen Yüce Allah'ım, Muhammed aleyhissalatü vesselam ve aline salat eyle ve boyunlarımızı ceza ve ukubetinden azat et. Ey rahmetinin hazineleri tükenmeyen Yüce Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve rahmetinden bizim için de bir pay ayır. Ey gözlerin görmekten aciz olduğu Yüce Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi kurbuna, yakınlığına yaklaştır. Ey mertebesi yanında diğer bütün mertebeler küçük kalan Yüce Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi katında değerli kıl. Ey haberlerin iç yüzü indinde aşikar olan Yüce Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi yanında rüsva etme. Allah'ım, bağışınla bizi bağışta bulunanların bağışlarından müstağni kıl. İlişkilerini keserek bizi yalnızlığa itenlere karşı ihsan ve ikramınla bize yet ki senin bağışınla başka hiçbir kimseye rağbet etmeyelim ve senin lütuf ve fazlınla hiçbir kimsenin uzaklaşmasıyla yalnızlık hissetmeyelim. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizim aleyhimize değil, lehimize plan düzenle. Zararımıza değil, yararımıza tuzak kur. Bizi muzaffer kıl, bize karşı kimseyi zafere ulaştırma. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi kendinden koru. Bizi kendinle koru. Bizi kendine doğru hidayet et. Bizi kendinden uzaklaştırma. Çünkü senin koruduğun daima esenlik içinde olur. Hidayet ettiğin bilir, kendine yakınlaştırdığın büyük bir kazanç elde eder. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi zamanın acımasız felaketlerine, şeytanın kötü tuzaklarına, sultanın acı saldırısına karşı koru.
Allah'ım, yetinenler senin gücünün fazlıyla yetinirler. O halde Muhammed ve aline salat eyle ve bize bize yetiver. Bağışta bulunanlar senin bağışının fazlasıyla bağışta bulunurlar. O halde Muhammed ve aline salat eyle ve bize bağışta bulun. Hidayet bulanlar senin yüzünün nuruyla hidayet bulurlar. O halde Muhammed ve aline salat eyle ve bizi doğru yoluna hidayet et. Allah'ım, sen kime yardım ettiysen artık kimse onu zelil ve hor edemez. Kime verdiysen artık kimse ondan bir şey eksiltemez. Kimi doğru yola hidayet ettiysen artık kimse onu şaşırtamaz, saptıramaz. O halde Muhammed ve aline salat eyle ve izzetinle bizi kullarından, kullarından gelecek zararlardan koru. Yardımınla bizi senden başkasından müstahni kıl. Yol göstermenle bizi hak yolda yürüt. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve kalplerimizin selametini, azametini anmakta, bedenlerimizin rahatını, nimetlerine şükretmekte karar kıl ve dillerimizi minnettar kaldığımız iyiliklerini anlatmak için aç. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi sana doğru çağıran davetçilerden, sana doğru kılavuzluk eden hidayetçilerden et. Katında özel bir yeri olan kullarından kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin. Velhamdülillah.